38 yaşında, özel sektörde çalışıyor. Kızı Gizem 17 yaşında, lise 3. sınıf öğrencisi.
Kızım benim için dünyalar harikası bir kız çocuğudur. Yani onu anlatamam, kelimeler yetmez.
Annem benim meleğim öncelikle. Benim 3 tane meleğim var. <laughs> Sadece buradakiler değil. Annemin bütün huylarını çok seviyorum.
Kulaklarını deldirmesi habire. <laughs> Her gün karşıma bir delikle gelmesi. <laughs> Bilmiyorum, böyle hani yapmasını istemiyorum aslında galiba ama bakıyorum bir gün bir delik, iki delik, üç delik, beş delik.
Başkalarının yanında bizi böyle sırf rencide etmemek için, bizi kırmamak için bazen gözlerini büyütür böyle bizi susturmak için yanlış bir şey yaptığımızda. Aslında hoşuma da gidiyor. Yani başkalarının yanında bizi kırmamaya çalışıyor ama bazen de çok gıcık olabiliyorum bu hareketine. Başvurdum. Hemen arandı zaten. Anneme yönlendirdim. Annemin haberi yoktu bu durumdan. Aradıklarında haberi oldu. Annemden uzakta olduğum için arkadaşlarım falan hani annemle çok fazla görüşmediğimi falan düşünüyorlar. Böyle bir şey olduğunda çok güzel bir şey olacak yani bizim için. Çok güzel bir hatırası olacak.
Evet.
Neslihan Hanım ve Gizem geliyor. Buyursunlar efendim. Sağımı ve solumu alıyorum sizleri. Sizin takım adı Selvi olsun. Selviler. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi küçük bir tanıyabilir miyiz hemen?
Tabii ismim Neslihan Saraç. 38 yaşındayım. İki kız çocuğu annesiyim.
Hı hı. Maşallah.
Gizem küçük kızım.
Küçük kızınız.
Evet.
Neden büyüğüyle gelmediniz?
Çünkü o istemedi.
O istemedi.
Evet.
Anladım. Siz de daha beceriksizine kaldınız herhalde. Seni tanıyalım bakalım Gizem.
Gizem Nur Saraç, lise 3. sınıf öğrencisiyim.
Ha? Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar mı sen?
<laughs> Evet.
Gizem Saraç lise 3'e gidiyor.
Evet.
Bu kadar mı tanıyacağız seni?
Evet.
Yani ekran başında senin...
Meslek lisesinde okuyorum. Gıda bölümü.
Hı.
Bu kadar.
Çok tanıttım.
<laughs>
Birazını geri al. Çok tanıdık artık seni. Alkışlarla sizleri mor masaya alıyorum. Ve sarı masayı tanımaya gidiyorum. Yani Meftune Hanım ve Pınar.
Meftune Ulusoy ve Pınar Sönmez. Meftune Hanım 51 yaşında, 3 çocuk annesi ve ev hanımı. Kızı Pınar 29 yaşında, bayan kuaförü.
Temizliğini seviyorum. Giyimini seviyorum. Becerikli olmasını seviyorum. Arkadaşlarına paylaşmasını. Bunları seviyorum.
Annem çok başarılı bir kadın. Böyle tuttuğunu kopartan, böyle bir şey istediği zaman böyle yapar yani onu. Çok güzel yemekler yapar.
Eşyalarını arkadaşlarına veriyor, onu çok kızıyorum. Alıyor, bir defa giyiyor. Ondan sonra arkadaşlarını kıramayınca arkadaşlarına veriyor.
Bana çok karışması. Yani kaynanam bile karışmıyor bana. Ama annem çok karışması beni biraz rahatsız ediyor. Burası niye dağınık? Bu çocuk niye böyle? Niye yemek yapmadın? İşte ne bileyim. Hayır, bir yere gidemezsin. Otur evinde. Benim fikrim her zamanki gibi. Çünkü böyle şeyler benim aklımdan geçiyor çünkü.
Bir anı kalsın istedim, bir macera olsun istedim. Annemle ileride çocuklarımıza, torunlarımıza anlatabileceğimiz böyle. İleride izleyip böyle gülebileceğimiz.
Sevindim, aynen katıldım. İkimiz yalnız kalınca anne başvurayım dedim. Ben de katılmak istedik işte.
Meftune Hanım ve Pınar geliyor. Buyursunlar efendim. Sağıma ve soluma alıyorum sizleri. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ne bu zerafet, ne bu güzellik anneciğim yahu.
Öyle. İçimden öyle geliyor öyle.
Öyle. Şimdi ara vermem lazım. Benim gidip takviye yapmam lazım kendime. Çok aşağıda kaldım senin yanında.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Sizi küçük bir tanıyabilir miyiz efendim?
İsmim Meftune, soy ismim Ulusoy.
Evet.
Tekirdağlıyım.
Aman ne güzel.
Evet. Başka 3 tane çocuğum var.
Maşallah, Allah bağışlasın anneciğim.
Bir kız, iki oğlan.
Oh ne güzel.
4 tane torunum var.
Daha ne olsun da? Daha ne olsun vallahi şu kısacık hayatınıza, yani 43 var mısınız?
Başka?
42.
51 yaşındayım.
42 yaşınıza o kadar şeyi vallahi sığdırmışsınız. Helal olsun efendim. Hemen size dönüyoruz, sizi tanıyalım efendim.
Ben Pınar ismim, soyadım Sönmez, 28 yaşındayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tekirdağlıyım.
Tekirdağ'ı niye anneye gösteriyorsun? Tekirdağlı. <laughs> Sembolü mü kendisi Tekirdağ'ın? Tekirdağlıyım.
Tekirdağ.
Anladım.
Belli oluyor tipimizden.
<laughs> Evet.
Evliyim. Bir çocuğum var 15 aylık.
Çok güzel. Allah bağışlasın.
İsmi Toprak Aras. Bunu orada öpüyorum.
Oh çok güzel. Buradan da selamlar yolluyoruz toprağa.
Eşimi de çok öpüyorum. Vedat Sönmez'i.
Onu bu elle, onu bu elle öpüyoruz.
Evet. İkisi de benim her şeyim.
Evet.
Evet. O kadar.
Bu kadar. Daha yakından tanıyacağız sizleri. Alkışlarla sarı masaya alıyorum sizleri. Bizlerse pembe masayı tanımaya gidiyoruz. Yani Fikriye Hanım ve Nur.
Fikriye Palasallar ve Nur Taşdemir. Fikriye Hanım 60 yaşında, 3 çocuk annesi, emekli. Kızı Nur 27 yaşında, özel sektörde çalışıyor.
Bana çok iyi davranması. Anne dedikçe anne çıkar, annem der. Bana anacan, yani anne gibi davranıyor. Aslında ben ona anne gibi değil, o bana anne gibi davranır. Korur.
Çok anaç bir kadın. Her zaman bana anne yerine bir arkadaş oldu açıkçası. Biz hep birbirlerimizin hatalarını birlikte konuşarak, anlaşarak örttük. Hiç birbirimize kızmadık, küsmedik şu ana kadar. Annemi çok seviyorum.
Sevmediği bir tane huyu var, ona çok kızıyorum. Yemek seçiyor. Öyle bir şey oldu mu, anne sen üzülme, ben kendime göre bir şeyler yaparım der. Geçer yapar yani, beceriklidir.
Mini etek giyersem, ay kızım çok kısa giymişsin, biraz böyle çekiştirir. Bir tek o, başka hiçbir şey yok.
Çok acayip, ne yaptın Nurum dedim, böyle yaptım. Çok heyecanlandım.
Yani ben annemle bir hatıram olsun istedim. Hani ona da sürpriz yaptım. Sonra aradım, başvuru yaptım dedim. Annem dedi ki ne yaptın Nur, ben çıkamam falan dedi. Ama buradayız. Annemle ölümsüz bir anım olsun istedim. Ve buradayız şu an.
O ne derse onu.
Fikriye Hanım ve Nur geliyor.
Buyursunlar efendim, buyursunlar. Sağıma ve soluma alıyorum sizleri. Bayan Duru Güzellik ve Bayan Leopar. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim efendim. İnanmadım, öne alın sizi. Kızınızın önüne geçin çünkü şöyle.
Tamam.
Güzelliğinizi herkes görsün efendim.
Teşekkür ederim.
Kızınızı birazdan gömeceğim. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok, çok teşekkür ederim anneciğim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim anneciğim. Sizi küçük bir tanıyabilir miyim? Teşekkür ederim anneciğim.
Ben Fikriye Palasallar.
Evet.
60 yaşındayım.
Hadi be. Vallahi yalan söylüyorsunuz.
Evet. 1953 doğumluyum.
Vallahi annem benim.
Evet.
Yemin ederim bak sana 45'ten fazla desem aha kör olayım. Vallahi bak.
Teşekkür ederim.
Ne yaparsın ne dersin anneciğim?
Sağ ol. Ben emekliyim.
Hı hı.
Üç tane çocuğum var. İki oğlum, bir kızım var.
Bir kızım var derken biraz dertli miyiz kızdan?
Evet. Yok. Değilim.
Hiç değil.
Benim her şeyim.
Hiç değil.
Öyle mi?
Her şeyim.
Can yoldaşı.
Can yoldaşım, arkadaşım, anam, babam hepsi.
Hı. Kaderimsin sen yazmışım. Ben nerede yanlış yaptım Allah'ım?
Hepsi. Ha, yok.
Yok, o kadar değil.
Seni tanıyalım bakalım Nur.
Nur Taşdemir ben. Evliyim. Haziran ayında evlendim.
Maşallah. Maşallah.
6-7 aylık evliyim.
Oh ne güzel.
Özel bir sektörde çalışıyorum.
Ha, evi düzmeye geldim buraya.
Hayır, zaten evlendim, eşyam var. Annemle çok bir anım olsun istedim.
İnşallah çok güzel anılar biriktirirsiniz cebinize.
İnşallah.
Cebinizde anılarla evine gidersiniz, evinize gidersiniz efendim.
İnşallah.
Alkışlarla sizleri pembe masaya alıyorum, buyursunlar.
Teşekkür ederim.
Onlar yerlerini alıyor. Bizlerse ilk etapımıza gidiyoruz. Yani beni bilirsin. Evet, beni bilirsin bölümüne geldik. Ve yine her zaman olduğu gibi muhteşem konuklarım var burada. Bakıyorum, hakikaten hepsi birbirinden muhteşem. Sevgili Pembe Masa, Beni Bilirsin bölümüne geçiyoruz. Bakalım birbirinizi iyi biliyor musunuz? İyi tanır mısınız?